Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün bu videoda sizlerle birlikte zifir setini inceleyeceğiz. Setimizi satın almadan önce tabii ki biricik sponsorumuzdan Valorant puanlarımızı satın alıyoruz. Artık hepiniz öğrendiniz. Valorant puanının en hızlı ve güvenilir adresi Vatangame arkadaşlar. Hızlıca geldik buradan. Valorant'ı seçtik. Setimiz 8700 Valorant puanı ediyor. Hemen ona eşdeğer Valorant puanını sepetimize ekleyelim. 1 adet 7300 Valorant puanı, 1 adet 1200 Valorant puanı, 1 adet de 150 Valorant puanı ekleyince sanırım tam denk geliyoruz. Sepetime geldim. Benim zaten daha öncesinden bakiyem hazırdı. Hemen mevcut bakiyeyle öde diyorum. Sepetimi onaylıyorum arkadaşlar. Bütün takipçilerimin bana Vatangame hakkında yazdığı tek şey aşırı hızlı olması. Yalnızca bir dakika arkadaşlar bu Valorant puanlarına ulaşmamız. Ben de en çok bu özelliklerini seviyorum. Siparişim hemen onaylandı. Daha bir dakika içinde bütün kodlarım elime teslim edildi arkadaşlar. Hemen buradan Valorant'a girip arkadaşlar Riot Pin ve kodlar kısmından kodumuzu yapıştırıyoruz ve 7300 Valorant puanımız geldi. 1200 Valorant puanımızı da aldık. Bütün kodlarımı girdim. Şu anda seti almaya hazırız. Hemen mağazada setimize bakıyoruz arkadaşlar. 20 gün 13 saat boyunca mağazamızda zifir seti duracak. 8700 Valorant puanına satın alabilirsiniz siz de. Valorant puanlarınızda daha uygun, hızlı ve güvenilir satın almak için de Vatangame referans linkimi arkadaşlar sabitlenmiş yoruma bırakıyorum. Referans linkimden üye olursanız site içi ekstra indirim kazanıyorsunuz alışverişlerinizde. Artı olarak yeni sezona özel benim referansımdan üye olanlardan birkaç kişiye ben de Battle Pass hediye etmek isterim. O yüzden üye olmayı kesinlikle unutmayın. Ya setin birkaç tane internette videosunu gördüm ama kendim canlı canlı deneyimlemek istediğim için çok fazla izlemedim açıkçası. Sadece klasiğini çok detaylı gördüm ve bayıldım.
Karşılaşma bulundu.
İçimden keşke Bind gelse ve Fade oynasak diyordum. Çünkü bilirsiniz Bind benim Fade map'imdir ve Fade'e bu setin çok yakışacağını düşünüyorum.
Herkesin
Bir de arkadaşlar akşam Busenur Canbay kanalına saç boyamalı muhabbetli bir video geliyor. İlk defa bu tarz bir video atacağım. O kanalın ilk videosu olacak. Onun için de çok heyecanlıyım. Bugün de erkenden kalktım heyecandan. Yeni set için de çok heyecanlıydım. Yeni ajan için de çok heyecanlıydım. Şu ara bütün duygularımı çok doruklarda yaşıyorum. Kanalda sabitlenmiş yoruma ya da kartlara koyarım. İzlemek isteyen, merak eden varsa oradan bakabilirsiniz. Akşam 7'de video geliyor kanala. Artık Spectrum Klasik'ten illallah etmiş biri olarak bu klasik şaka mıdır? Şaka yapıyorsun. Ya Reyna'nın eline aşırı gidecek bir klasik ya da Fade'in bence. Çünkü Fade'in kurtlarına benziyor Reload'u. Reyna'nın körünü de anımsatıyor. Çok iyi. Şimdi bıçağımız böyle. İnceleyince mi küçülüyordu bu? İki opsiyonu vardı falan hani.
Hani oyun içinde dönüştürebiliyorduk bunu? Ne oldu? Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Acaba şey mi arkadaşlar olay? Gelişmemiş halini takıp oyun içinde incelediğimizde mi bu tırpana dönüştürebiliyoruz? Valla onu anlamaya çalışırken az önceki birazcık araya kaynadı. Bir Marshall'ıyla oynayalım bakalım. Bu arada çok havalı bir set ya. İlkel duruyor ama bayağı iyi duruyor yani. Ama bir oynayayım, bir mermi bile sıkamıyorum ki. Phantom'una bakalım. Yani herhalde muhtemelen en güzel rengi budur zaten. Çünkü yaprakları falan mor. Of, scope'una bak. Test kontrol.
Harcayalım şunları.
Bu seti bayağı iyi yapmışlar arkadaşlar ya. Şimdi karşıdaki ajanları öldürünce ajanların ulti yetenekleri silahın üstünde parlamaya başlıyormuş. Bu birinci duyduğum dedikodu. İkinci duyduğum dedikodu. Tırpan arkadaşlar çok büyük olduğu için böyle kutuların arkasına falan saklandığınız zaman yerinizi belli ediyormuş. Yani tırpanın ucu şuradan falan gözüküyormuş. Hiç hoş değil eğer öyleyse. Bunun düzeltilmesi lazım bence. Ya yalan vuruyorsunuz yemin ederim ya. Piklediğim gibi S attı. Herkesin prefire'ına ben... Oha! Tam ağlarken gelen o reload'un muhteşemliğini görünce...
Ayakta kalan son oyun.
Ben vuramıyorum kanki. Sen vur da bir finisher görelim ya.
Yük kalmadı ki.
Üçüncü dedikodu. Eğer ki bütün düşmanları vurursanız karşı takımdan, bela atmanız değil önemli olan, her rakibi bir kere öldürmeniz, böyle ayı gibi bir şey geliyor.
Taraf değiştiriliyor. Rakip kendinde görünüyor.
Şey gibi düşünün. Böyle sanki ona adak adıyorsunuz. 5 tane kurban veriyorsunuz ve o canavar çıkıyor. Böyle zaten finisher'da da böyle kase gibi böyle bir adak alanı gibi bir şey var. Taşın üstünde böyle bir şeyler var az önce gördüyseniz. Sonunda bir kill almayı başardık. Şu an takımdakiler bu seti beğenmediklerini ve hani yeni ol...
Spike yerleştirildi.
Aha! Nasıl dönüştü lan? Nasıl dönüştürdüm ben bunu buna? Oğlum dönüşümünü nasıl yapıyoruz ya? Ben gerçekten şu anda oyunu oynayamıyorum.
Ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Ne istiyorsun acaba? Geldim buraya bakıyorsun da. Marshall mı istiyorsun?
Ismarlayan var mı?
Ne istiyorsun?
Ismarlayan var mı?
Evet, konuşmadan anlaşma challenge.
Sağ ol.
O da ondan onu çaldı.
Dolduruyorum.
Artık gerisi beni bağlamaz abi. Ben istediğini attım mı attım. Gerisi beni alakadar etmiyor. Adam çaldı silahını. Hadi kavga, kavga, kavga.
Bol şans dostlarım.
Baksanıza Marshall'a eline alışına. Uzun zamandır böyle iyi animasyonlu bir şey yapmamışlardı. Bence gayet güzel arkadaşlar. He, animasyon sonuna kadar bekleyince
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
değişiyor. Şimdi anladım. İzleyin. Okey, okey.
Düşmanlar B'de.
<laughs> Vallahi
Dolduruyorum.
Şimdi baş...
ölene kadar bekledi. Reyna oynayalım bir. Set Reyna'da nasıl duracak merak ediyorum. Çünkü böyle orblu morblu gibi gözüküyor ya. Rakibi öldürdüğünüzde silahın üstünde rakibin ultileri yanmaya başlıyor. Sanırım bütün silahlarda da var. Bu klasikte falan da görüyorum şu anda.
Ben kaçar.
Uf, reload'u çok iyiymiş lan Marshall'ın.
Ayakta kalan son oyuncu. Zavallı. Bir düşman kaldı. Spike bende. Tek tabanca.
Uhuhu. Bir tek bunun finisher'ını açmamıştım.
Uğraş.
Şansa da last kill'i bununla aldık ya. Rakip takımdan 4 kişiyi öldürdüğüm için 4 ulti de şu an silahın üstünde yanıyor. Bir tek Phoenix'i öldürememişim. Onu da öldüreceğim. Bütün silahlarda var bu arada bu.
Ezin onları.
Klasikte de vardır diye düşünüyorum. Evet, klasikte de var.
Spike ortada düştü. Dolduruyorum. Şimdi çürü. Orada.
Okey dostum. Setin en güzel iki parçası Klasik ve Marshall bence. Ben çok beğendim ikisini. Phantom da güzel ama ben Phantom oyuncusu olmadığım için çoğunlukla ona daha düşük puan veriyorum. Bulldog'unu hiç geliştirmedim çünkü hiç oynamıyorum. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Yani gereksiz Radiant gidiyor Bulldog'lara.
Bir düşman kaldı.
Nice. Şu an silahtaki 5 ulti de parlıyor çünkü hepsini öldürdük arkadaşlar. Nice. Şu an o canavarın gelmesi lazım. Aynen geldi. Çünkü 5 parçayı da tamamladık burada. 5 ruhu da aldık ve o canavarı çağırdık.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım.
Mantık bu. Anlamayanlar için öğretiyorum.
Bu işi çabuk bitirelim.
Bıçağını dönüştürmek için arkadaşlar inceleme animasyonunu full izlemeniz gerekiyor. Ya bıçak aslında güzel ama setin diğer parçaları çok daha iyi olduğu için bence ben bıçağı övemiyorum <laughs> yani şu an.
Dikkat edin.
Çünkü diğer parçalar aşırı iyi bence.
Sıradaki.
Reload'u da çok iyi ya. Hele baksanıza Reyna'nın elinden ruh çekiyor gibi. Gelme.
Bela.
Lan! Tamam neyse iyi ki vuramamışım, çocuğun belasıymış arkadaşlar.
Böyle oluyor işte.
Şu an yani setin olabileceği maksimum evredeyiz. Bütün ruhları adakladık. Hepsini verdik. Canavarı çağırdık. Ya bıçağın şu şekilde duruşu yağmacıya benziyor bence. Yağmacının bir üst versiyonu gibi. Animasyon olarak da zaten aynılar sanırım. Emin değilim ama. Yani tırpanın eğer şu kutuların arkasına saklandığınızda çok uzun olduğu için gözükme olayı varsa bence o bir eksi yani. Ama animasyonu falan hiç fena değil.
Gözlerini kapatın. Zavallı.
Valla siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Valorant'ın böyle hikayeli bir akışı olan setler getirmesi benim çok hoşuma gidiyor. Yani dümdüz animasyonlu settense bu setin olayı var mesela, hani setin full versiyonuna ulaşmak için çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Av başladı.
Champions'lar falan da öyle ve böyle daha rekabetçi oluyor ya. Şunu söyleyebilirim ki hani renk seçenekleri çok bir artı katmıyor. Yani tüylerinin rengi falan değişiyor ama genel olarak ana renkleri silahın aynı. Çoğu mesela renk değişikliğinde setlerde genellikle silah değişiyormuş gibi hissettiriyor. Ama bu set bence öyle hissettirmiyor. O yüzden yani default rengi en güzel rengi diyebilirim.
Bir tane daha.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha. Açıkçası madem yeni set birazcık Vyse'ı anımsatıyor, bir el Vyse oynayabiliriz diye düşünüyorum şu an. Ruhani ajanlarla çok uyumlu bence. Reyna'nın öldürdüğü ajanlardan can çektiğini biliyoruz ve reload yaparken o elindeki canı silaha veriyor gibi gözüküyor. Ve sanki Reyna ile böyle çok bütünleşiyormuş gibi geliyor bana. Vyse'la nesi uyuşuyor bilmiyorum ama set gelirken hani Vyse temalı bir set. Hani ne bileyim ultisinin böyle sarmaşıkları var, yapraklar falan. Herhalde o mantıkla uyuşuyor ama Vyse'dan ziyade Omen'a daha çok yakışır bu set bence.
Duvar tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gereksiz. Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı. Flash yerleşti. Bak henüz hazır değil. Üçü gitti.
Bir düşman kaldı.
Hadi lan oradan.
Dördü tamam.
Yalnız vuruldunuz. Kurt kışı atlatır ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır. Silahları benim. Claw devre dışı.
Yani yine bombayı çözmeye vaktim kalmadığı için.
Bir düşman kaldı.
Ya vuramıyorsun oğlum, git işte git. Allah Allah, alamıyorsun beni, deneme artık bana aptal aptal bıçak. <laughs> Kudurdu.
Duvar tetiklendi. Kıpırdama.
Reis benden nefret ediyorsun biliyorum ama ben de seni çok seviyor sayılmam ya.
Flash yerleştirildi. Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Geber.
Reis nasıl ağlıyor chatten ama ya, çok eğlenceli. Ben bu arada rakip takımdan bir kişiyi öldürememişim. Kimi öldüremedim? Clove'u hiç öldürememişim.
Bir düşman kaldı.
Hadi bir el geliştirmemiş de olsam şu bulldog'unu alayım göstereyim size.
Yazık.
Hala Clove'u öldüremedim. Koleksiyonumu tamamlayamıyorum. Clove'u da vurmamız <laughs> lazım. Yaşasın, koleksiyonum tamamlandı.
Duvar beklemede.
Dolduruyorum.
Duvar tetiklendi. Önemsiz. Ultim hazır. Silahları benim. Kör etme hazır. Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam isabet.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bu üç. Spike bende.
Son 30 saniye.
O garaj infosunu bizim takımdan kim verdiyse var ya, orayı işaretlediği için adam garajdan oynuyordur dedim, koşayım dedim. Ulan oynayamıyorsunuz, bari doğru düzgün info verin ya. Neyse maçı yok ettim kendimce. Kazanamamış olabilirim ama takımımın bunda çok büyük <laughs> etkisi var. Omen'a da yakıştı arkadaşlar set ama sanki renklerden ötürü ve konsept temasından ötürü en iyi Reyna'ya gitti gibi hissediyorum. Ama tırpan mesela Omen'a daha çok yakışıyor konsept olarak. Ne bileyim, Omen zaten ölüm meleği gibi, anladınız mı? Tırpan Omen'la çok uyuşuyor. Ama şu reload animasyonu falan kesinlikle çok Reyna'lık. Allah'ım! İkimiz de birbirimizden kötüyüz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, herkes kötü, herkes kötü, herkes kötü, bir şey yok. Ben öleyim burada ya. Ben öleyim ya. Ben öleyim, ben öleyim, ben öleyim, ben öleyim. Ben niye yaşıyorum ki? Ben öleyim ya. Ya şerefsiz ya. Niye full armorsunuz?
Dolduruyorum.
Ben öleyim, ben öleyim. Reload'u Omen'a da yakıştı bu arada. Ve asist saymıyormuş. Bakın Reyna'dan asist aldım ama Reyna'nın ultisi gözükmüyor. Bizim öldürmemiz gerekiyor ajanları silahımızın üstüne sayması için. Bye bye. Bye bye. Rakip takımdaki Neon size koşuyorsa arkadaşlar onun çıkacağı yere değil çıkmayacağı yere cross koyun. Çünkü oraya kayıyorlar genelde. Bu da benden size küçük bir ipucu olsun. Yani silahlar o kadar güzeldi ki inanın bıçağı çok önemseyemedim ya. Ya bıçakta şey iyi. Bir tane bıçak alıp iki bıçak kullanabiliyor olma mantığı çok iyi bence. Ve ikisinin de animasyonları falan iyi.
Bir düşman kaldı.
Yani en azından bir oynanışını görmüş oldunuz bunun da. Geliştirirseniz de ortalama neye benzeyeceğini biliyorsunuz. Ama acaba bunun reload animasyonu nasıl onu merak ettim sadece biraz.
Spike düştü. Spike A'da düştü.
Alabilirdim onu. Ama alamadım, demek ki alamazmışım.
Artık.
Evet arkadaşlar, Zifir setini sizlerle birlikte inceledik. Bana göre yakıştığını düşündüğüm ajanlarla oynamaya çalıştım. Size göre en çok hangi ajana yakıştı, hangisini beğendiniz? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Videoyu da beğenirseniz ekstrası olur. Belki akşam Kick yayınında yeni setimizle oynarız. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.